Mandolin veya gitar burgu olarak adlandırdığımız bağlamaları indirimli bağlamalar içerisine yerleştirdik arkadaşlar. on beş adet var. üç farklı model halinde tanıtacağız sizlere. Ama ilk önce indirimden nasıl faydalanacaksınız ondan bahsedelim. Normalde bin yüz, bin iki yüz ve bin üç yüz lira bağlamalarımızın fiyatı var. Eğer WhatsApp hattımızdan sipariş verirseniz yüz lira indirimli olacak. Yani bin, bin yüz ve bin iki yüz lira adet fiyatı olarak sizlere gelmiş olacak. İsterseniz n on bir nokta com üzerindeki mağazamızdan da alabilirsiniz ama oradan alırsanız bin yüz, bin iki yüz veya bin üç yüz olarak fiyatlandırma yapılır. Videonun altında açıklama bölümünde hem WhatsApp numaramız var hem de N on bir mağaza linkimiz yer alıyor arkadaşlar. Tüm bağlamalarımızın yanında Türküler Ayaz'da Kısa Sap Bağlama Metot kitabımız hediye olarak her zamanki gibi gönderiliyor. Bağlamaların yine yanında bir takım teli, on adet mızrabı yer alacak. Bir de şöyle normal bir kılıfı olacak. Ama siz isterseniz bu yüz liralık indirimle şöyle suya darbelere dayanıklı ekstra cep ve askılıklı bir model de, kılıf modeli de tercih edebilirsiniz. üç ayrı model var bundan. Detaylar için bize ulaşabilirsiniz. Evet, üç farklı modelimiz var bağlamalarda. Üçünden de beşer adet geldi. İlk modeli tanıtayım. Bu arada tekneleri hepsinin dut. otuz dokuz kırk santim boylarında yaprak tekneye sahip, dut ağacından yapılmış, kapak ladin, kapaklı ses çıkış yeri üstte var. Altta normal her zamanki gibi amfiye bağlamak için eşik altı var. Sap ağacı bunda komple akgürgendir. Noktaları yer alır. Mandolin veya gitar olarak adlandırdığımız, adlandırdığımız burgular yer alır. Aynı akorda ayarladık. Sırasıyla modelleri gösterip e, aynı eserleri çalmaya gayret göstereceğiz. İlk modelimizi bir çalıp dinletelim bakalım. İlk modelimiz buydu. Bunu yavaşça bırakıp ikinci modeli alalım. <clears throat> Bakın birebir aynı teknesi, dut, kapak ladin, kapaklı ses çıkış yeri, eşik altı, sap ağacı, akgürgen. Bunun diğeriyle tek farkı sap kenarlarında sedef çıtaları olması arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Görsellerde de görebilirsiniz. Nokta işlemeleri yine yer alıyor. Mandolin burgularda yine var. Tek farkı budur. Yapım aşamaları vesaire aynıdır. Sesler de hemen hemen bana göre aynıdır arkadaşlar. Sadece aradaki yüz elli liralık fark işçiliklere veriliyor. Bunu da bilin.
Hadi bakalım, aynı eseri çalıyoruz bunda da. İkinci modeli de dinlettik. Şimdi gelelim son modelimize. Bunda da her şey birebir aynı diğeriyle. Sadece bunun kapak kenarları ve sap kenarları komple çıtalı arkadaşlar. Diğer özellikler aynı. Bir de bunun arkasında bir tane daha kapak yer alıyor. Diğerlerinde yok. Bunun modeli de bu şekilde. Koyu kapaklı olanlar da var bunlarda bu arada arkadaşlar. Bunu da söyleyelim. Tercih ederseniz bize ulaşabilirsiniz. Bunu da dinlettirelim. Bunu da dinlediniz. Evet, alıcılarına hayırlı uğurlu olsun. Dediğimiz gibi WhatsApp'tan sipariş verirseniz yüz liralık indirim hakkını da kazanmış olursunuz. Görüşmek dileğiyle. Ekranda duran bağlantılara tıklayarak diğer bağlama tanıtım ve satış videolarımıza erişebilir ve ortadaki bağlantıya tıklayarak kanalımıza abone olabilirsiniz.